Düşeyara işlevi kuşkusuz ki Excel'in en sık kullanılan ve en yoğun kullanılan işlevlerinden bir tanesi. Düşeyara belirli bir tablonun içinde aradığınız bir değeri buldurarak o tabloda istediğiniz sütundaki karşılığını getirtmek için kullanılan, firmalarda yoğun olarak da kullanılan bir işlevdir. Örneğin tablomuzda bir çek takip listesi yaptığımızı düşünürsek, çek takip listesi tablomuzda çekin alındığı tarih, firma isimleri, aldığımız firmaların isimleri ve tutarları var. Ayrı bir tablomuzda da aldığımız firmanın vade günleri var. Yani biz çeki Erbakır'dan almışsak vadesi yirmi gün, Arenco'dan almışsak yirmi beş gün, Evtex'ten almışsak da otuz gün, Karsan'dan almışsak da otuz altı gün gibi vadeler var. Amacımız düşeyara işlevini kullanarak bu tablodaki değerleri şuraya getirtmek. Yani firma Erbakır ise gidecek, şu tabloda Erbakır'ı bulacak ve karşısındaki vadesini yirmi günü buraya getirecek. Bunu yapabilmek için düşeyara işlevini kullanmamız lazım. Düşeyara işlevinde genel kullanımı bu şekliyle eşittir düşeyara aranan bir değer var ki bu örneğimizde B beşteki Erbakır değeri. Tablo dizisi var. Tablo dizisi ise bu B beşteki değeri, yani aranan değer hangi tabloda aranacak ki bizde I dört J yedi aralığındaki tabloda ve sütun indis sayısı var. Sütun indis sayısı tablo dizisinde, yani I dört J yedi aralığındaki tablomuzda kaçıncı sütundaki değeri getireceğimizi belirlediğimiz bir sayıdır. Erbakır ve firmalar birinci sütundur. Vade gün sütunu ise ikinci sütundur. Aralığa bak ise tam eşleme mi yapmak istiyoruz, yoksa eğer o yoksa en yakın değerini mi getirmek istiyoruz gibi karar verdiğimiz bir özellik. Şimdi şöyle yapalım. Vade günü tıkladım. Eşittir düşey ara. Bakın burada düğü bastıktan sonra düşey ara aşağıda otomatikman açıldı. Sekme tuşuna ya da tab tuşuna basarak otomatikman gerisini getirebilirim. Aranan değer diyor. Aranan değerimiz B beşteki değer. Noktalı virgül. Tablo dizimiz, başlıkları almıyoruz. Direktman başlıkların altındaki I dört J yedi aralığı. Burada dikkat etmemiz gereken nokta, eğer bu formülü aşağıya kopyalayacak isek bu aralığı sabitlememiz gerektiğidir ki onu da aralıkları sabitlemenin yolu F dört tuşuna basmak. Bakın dolar işaretleri geldi. Başvuru göreceli başvurudan mutlak başvuruya döndü. Noktalı virgül. Sütun indis sayısı bu I dört J yedi aralığındaki kaçıncı sütundaki değeri getirmek istiyoruz. Birinci sütunumuz firma isimleri, ikinci sütunumuz ise vade günleri. Bizim amacımız vadeye getirmek olduğu için iki yazıyoruz. İkinci sütun demek bu. Noktalı virgül. Tam eşleme yapsın.
deyip yanlış da yazabiliriz ya da direktman sıfır da koyabiliriz. Parantezi kapatıyorum. Enter'a bastığım zaman gidiyor Erbakır firmasını bu tabloda arıyor. Tablo dizisinde arıyor. Bulduğu zaman bu tablo dizisinin ikinci sütunundaki değerini, yani yirmi değerini buraya getiriyor. Daha sonra buna çift tıklayıp aşağı doğru diğerlerini otomatikman getirebiliriz. Tekrar incelersek bakın B beş değerini I dört J yedi arasında bul. Eğer varsa I dört J yedi arasındaki aralığının ikinci sütunundaki değerini getir demek. Bu formülün açıklaması. Tahsil tarihini ise eşittir tarih artı vade gün diyerek topladığımızda yirmi gün sonrasını bulup çift tıkladığımız zaman da diğer tahsil tarihlerini bulabiliriz. Düşeyara'nın kullanım amacı bu şekildedir.